Hoş geldiniz. YouTube'da videomuzu hangi gün ve saatte yayınlarsak daha fazla görüntü alabiliriz onu göstereceğim. Bu videoyu YouTube kanal optimizasyonu yaptığımız kanallar arasından Tarifname kanalı içerisinde göstereceğim. Bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. YouTube kanalımızı mobilden açarsak bu verileri göremiyoruz. Telefon veya tabletten kanalımızı açarken internet tarayıcısından açmamız ve masaüstünü seçmemiz gerekiyor. Veya bilgisayardan açmamız gerekiyor. Ben bu işlemlerime bilgisayardan devam edeceğim. Öncelikle kanalımızı açalım. Kanal açtıktan sonra sağ üst köşede bulunan kanal simgesine tıklayalım. Burada açılan menüde YouTube Studio'yu açalım. Sol tarafta bulunan menüde analizi seçelim. Açılan sayfada üstte bulunan sekmelerden kitleyi seçeceğiz. Bunun için tıklayalım. Sayfamız açıldı. Şimdi aşağıya doğru kaydıralım. İzleyicilerin YouTube'da aktif olduğu zamanlar. Burada son 28 günde kanalımızı ziyaret eden izleyicilerin izleme alışkanlıklarını görüyoruz. Yani daha doğrusu hangi saatlerde bizi daha çok, hangi gün ve saatlerde bizi daha çok izlediklerini görebiliyoruz. Üzerine geldiğimizde böyle bir not çıkıyor. Bütün saatlerde çıkıyor zaten. Kanalımızı ziyaret eden izleyicilerin hangi gün ve saatlerde daha çok yoğunlukta olduğunu görebiliyoruz. Üzerlerine gelmemiz yeterli oluyor. Biz de bu gün ve saatlere göre videolarımızı yayınladığımız zaman, özellikle yoğun olan gün ve saatlerde yayınladığımız zaman daha fazla görüntülenme alabiliriz. Siz de buradan bakarak kendi videolarınız hakkında bir fikir edinebilirsiniz. Yalnız şunu da belirtmek istiyorum. Bu veriler her kanalda görünmeyebilir. Çünkü kanalınızın belli bir görüntülenme sayısı olması gerekiyor. Yani her gün belli bir görüntülenmeyi alması gerekiyor. Eğer videolarınız az görüntüleme alıyorsa bu veriler çıkmayabilir. Her kanalda çıkmıyor. Her gün ve sürekli olarak belli bir görüntüleme almanız gerekiyor. Eğer YouTube'un belirlediği kriterlerin altında kaldıysa görüntülenme sayınız, muhtemelen bu veriler kanalınıza çıkmayacaktır.
Bu videoyu bir takipçimizin bizden isteği üzerine yaptık. Bu videoyu kanalında hazırlanmasına izin verdiği için Tarifname kanalına çok teşekkür ediyoruz. Birbirinden lezzetli yemek tarifleri bulabileceğiniz bir kanal. Siz de birbirinden lezzetli tariflerden haberdar olmak istiyorsanız Tarifname kanalına abone olarak bildirimleri açmayı unutmayın. Videolarda genelde sesimde bir pürüz olabiliyor. Kekeleme, kelimeleri yuvarlama veya kelimeleri yutma, hızlı konuşma, yavaş konuşma, sesimin yükselip alçalması, ani yükselme alçalmalar, bazı kelimelerimin anlaşılamaması, konuşmamdaki bu bozukluklar tamamen rahatsızlığımla alakalı. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.